Yani bir rivayette de Lidya kralı olduğu söyleniyor. Ondan sonra dünyaca ünlü tarihçi Thales de olayı bu şekilde anlatıyor. Bunlar önemli detaylar değil. Yani öyle olur, böyle olur fark etmez. Yani tarih bilgileri hep öyledir zaten. Mesela geçmişte olan şahıslar anlatılırken bazen Türk asıllı birinden bahsediyor, bazen Fransa'da çıkmış birinden bahsediyor, bazen Orta Asya'dan çıkmış birisinden bahsedilir. Onlar hiç önemli değil. Biz ibret yönünü ve etkileyici yönünü esas alırız. Tarihi kaynaklar muhtelif olur. Yani onların üstünde durmamak lazım. Mesela şu anlatım da gelenekçi ortodoks bir anlatımdır. Bu da yani o kadar sıhhatli bir anlatım değil. Yani Tevrat'a göre değil bu arada anlatım. Gelenekçi kaynaklara göre anlatılmış. Doğru da olabilir, olmayabilir. Çünkü taşlayarak öldürme yok. Mesela o bir iftira, o yanlış bir bilgi. Yani gelenekçi kaynaklara da inanmamak lazım. Mesela diyor ya burada bütün bu anlatılanlar gelenekçi kaynaklardan alınmış izahlar. Ve bir kısmı Kur'an'dan alınmış izahlar. Halbuki Tevrat'la Kur'an'ın farklı olduğunu görüyoruz. Yani hükümlerde, ceza hukukunda farklılıklar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yani şöyle olsa taşlanarak öldürme olur. Bu Tevrat'a sonra ilave edilmiş bir hüküm. Yani doğru olan bir hüküm değil, putperestlerden kalma bir hükümdür. Bu doğru değil. Lidya kralı olması ihtimali de vardır. Yani çok da karmaşık bir şey değil bizim için. Biz ibret yönünü zaten anlattık. Çünkü kalıntılar incelendiğinde milattan önce 560 yıllarında yaşadığı anlaşılıyor. Ama mesela İskender hakkında çeşit çeşit rivayetler var. Yani gelenekçi kaynaklarda da mesela Kur'an'da Kehf kıssasında anlatılan olaylar çok çeşitli yorumlanıyor. İşte Roma döneminde olduğu iddia ediliyor. Ondan evvelki dönem, ondan sonraki dönem. Yani ama biz orada asıl olan tarih tespitinden ziyade Kehf'in İslami Kur'an'ı uyguladığı yöntem. Ona bakarız.